Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Instagram hesabımızı nasıl dondurabiliriz? Silmek yerine dondurmayı tercih eden birçok insan var. Bu yüzden bu videoyu onlar için çekiyorum arkadaşlar. Hemen Safari'den, aşağıdan Safari'den Instagram hesap silme yazdığımız takdirde bir link bırakacağım zaten açıklamalar kısmına. Oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada C R M, C R M Medya var. Evet, aşağıda bir link var. Accounts Remove. İlk önce hesabınızı dondurma işleminden bahsedelim. Buraya tıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında açılan pencerede ise ben daha öncesinde girmiştim arkadaşlar. Telekom deneme diye bir hesap açtım ben bu video için. Giriş yaptıktan sonra bu hesabı neden kapatıyorsunuz sorusunu soracak. Burada herhangi bir tanesini seçebilirsiniz. Ben başka bir şeyi seçiyorum. Tekrardan şifremizi istiyor. Şifremizi girdikten sonra hesabımızı geçici olarak kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, devam etmek için şifremizi girdik. Aşağıda ise aşağıdaki düğmeye bastığımızda hesabı geçici olarak kapatabileceğiz. Hemen basalım arkadaşlar. Tekrardan doğrulama soruyor. Evet'e basıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi hesabımız donduruldu. Tekrardan kontrol etmek için Instagram hesabımıza giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi Telekom deneme hesabımıza giriş yapmaya çalışıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi hesabımızdan çıkış yapıldı. Biz kendimiz çıktık tabii ki de. Fakat hesabımızı dondurduk. Hesap nasıl silinir videosu da çok yakında kanalımızda olacak. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.